Merhabalar. Fluence Touch paket aracımızın şu önde bulunan klima e, kontrol panelinin önünde bulunan e, pano gibi şey. Şöyle tırnağınızla çektiğiniz zaman boyası şöyle çıkıyor. Şimdi bunu söküp önce şuradan, sonra bunu çekip alacağız. Ee, şu renk şu renk boyayacağız. Bakalım sonucu göreceğiz. Nasıl olacak? Evet, söktük. Şimdi kolay, rahatlıkla sökülebiliyor. Şöyle şu görüyorsunuz bu boyaları. Bunları şimdi boyayacağız. Yerine takacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Plastik astarımızı attık. Biraz kurumasını bekleyeceğiz. Bir zımpara yapacağız. Sonra son kat at-, atmaya hazır hale getireceğiz. Son kat boyayı attım. Vernikleyeceğim. Sonra kurumasını bekleyeceğim. Boyamız bitti. Parça yerine bağladık. Şu üstteki trim parça ve havalandırmanın buradaki renkle aynı bir renk attım. Gayet de şık oldu. Ee, vites topuzum. Vites topuzum. Bunu bu şekil spor vites topuzuyla değiştirdim. Ee, burayı deri kapladım. Şu şekilde orijinaline uygun. Altındaki kumaşı duruyor. Kumaşın üstüne geçirdim. Ee, sadece içten baliyle deriyi gerdirerek bu şekilde hallettim. Gördüğünüz gibi burası deri kirlenmiyor, toz kapmıyor. Çok, çok kolay ve te-, çabucak temizlenebiliyor. Vites topuzum dediğim gibi şık oldu gene. Burası artık tırnağımızda falan gelmiyor. Otoboyası dışında, otomobilin dışında ne boya varsa burada da aynısı. Aynı boya var ve hiçbir şekilde kolay kolay çizilmiyor. Sert bir cisim sürmediğiniz sürece. Buraları gene orijinaline uygun. Altında kumaş duruyor. Deriyle kapladım. Kaplama şekli şuralara sıkıştırma yöntemi. Sıkıştırma ve buralardan bir kart yardımıyla, eski kullanmadığınız kredi kart yardımıyla sıkıştırıyorsunuz. Bu hale aldıktan sonra Şuradaki yeri kesip bunu yerleştiriyorsunuz ve şık, temiz bir görünüm sağlanıyor ve altındaki kumaşınız kirlenmiyor. Kirlenmiyor. Deriyi de temizlemesi kolay. Bu şekilde. Umarım bu video size yardımcı olur. Teşekkürler.